Tamam.
Nutellalı istiyorsan yapabilirim.
Nutella'yı bol koyar mısın? Ekstra üret alabilirsin.
Ah Halil abi ah.
Ben de silemedim.
Senin ne vardı abi, şimdi hesaplamaya geçeyim ben. Karışacak yine geçenki gibi.
290 orası ilave yapacağım.
Tamam, ben yapıyorum.
İki yumurta, iki tane Nutella vardı.
295 pardon.
Bir kat daha sür.
Aşağı Nutella atmış mıydınız Nutella?
Attık abim, attık aşağıda. Canım abi.
İsteyeceğim birazdan.
Tamam, aşağıda sorun yok.
İyi mi?
İyi.
Ne yapacaksın?
Abi iki Nutellalı vereyim. Yumurtalı geliyor birazdan.
Siz zaten kirlisiniz.
Sen oyalan bununla. Hoş geldiniz.
Bir tane Nutella alalım.
Al Fırat.
Ver ver.
Veremem. Kızar şimdi.
Evet, yanıyorlar.
Abi ıslak mendil alabilir miyim acaba?
Evet, boyozun arasına Nutella koyuyorlar. Git elini yıka gel kan.
Elimi değil abi, bunun neyini yıkayayım bu?
Orayı da yıka.
Çıkmıyor, suyla yaptım.
Ver Fırat kaynar su döksün.
Chat.
Al Kaan.
Hadi bizi sen.
Tamam, eniştem çözüm sağ olsun.
Alalım mı abi?
Ben anlamıyorum Ahmet. Anlayacağım dilden konuş.
Bence güzel bir çözüm söyledi ama. Buyur abi. Tamam, iki çay verin abiye.
Ya Halil abi.
Fırat iki çay.
İki çay. Tamam.
Yap enişte yap yap. Enişte yap yap.
Fırat ortada.
Öyle değil enişte, yap yap.
Verin malzemeleri yapayım.
Ben bir tane sayaslı olabilir miyim?
Başka?
Bir tane.
Git şimdi fırına küfür et Halil abi ya.
Tamam, bir sayaslı.
Tamam, ödeme şuradan sana zahmet.
Eldiven alayım oradan bir tane.
Geldi geldi.
Yani bu ödeme
Fırat önden peynir ver. Nutella ki.
Ne vardı? Bir peynirli yumurta. Peynirli yumurta.
Çay nereye?
Sadece sensin, tamam.
Nutella ki.
Demek ki ondan kaynaklı değilmiş. Buyurun.
Bir tane yumurta sayaslı paket.
Yanıyorlar. Meşhur olduk ha. Geçmiş olsun paşam.
Sağ ol baba. Teşekkürler.
Seni bir gördüm şok oldum. Aa, bizim bu devir, bizim çocuk. Olur be, değil mi?
Buyurun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olur şeyler.
Uçuyorlar.
Peynir ver aşağı.
İki yumurtalı
Ah Halil abi.
Aynen paket.
paket. Başka?
Başka bir şey yok.
Hoca.
Ödeme nereye?
Sen peynir
Alabilirim.
Kaan Bey'e.
ver önden.
Tamam siz geçin.
En sağdakini ver.
Kaç yapıyor ikisi?
Ki peynirli yumurta değil mi?
Aynen.
Post cihazını versene, şarjı bitmiş bunun.
Ah.
120 yapıyor.
Yayın telefondan da çıkış yapmıştı da seni aradım. Açmadın. Veya konuştum mu bilmiyorum.
Yes, evet başardı.
Onaylandı. Afiyet olsun.
Şimdi de yoksun.
Hoca şunu boşaltsana. Dur.
Hesap. Afiyet olsun abi.
Hangi masaydı? Şurası değil mi?
İlave yaptın mı?
Yaptım abi. 430 abim. Eyvallah. Bereket versin.
Düşme ha.
Neydi ismi şeyin?
Hemen.
Sıcak neydi?
Bir Kürt işi alabilir miyim?
Meblağ.
Kürt işi. Kürt işi ama şey olmasın, sarısı olmasın.
Ne alaka anlamadım.
Kürt işi bir tane. Sarı olmasın ama.
Beyaz olsun.
Aynen.
Abilere bak.
Abi hangi masaydı? Şu arka masa değil mi? 500.
Yapayım mı?
Ne kadar?
Yapmayayım mı?
60.
Ne kadar vereceğim?
60.
Abi bu bizim reklamcı değil mi?
Evet.
Dur vereceğim ama.
Şu abiye 240 ekleyeceğim. Beni verdim 240. İlave.
Hangi abi?
Abiye.
Kartla versem olur mu?
Olur.
Hoş geldin abi.
Ben daha alacağım. Nutella olsun.
Hemen. 2 Nutella daha ekliyorsunuz.
Nereye? Onaylandı. Afiyet olsun.
Al ustam şöyle bıraktım. 500 lira değil mi?
Evet abi.
Kolay.
Aldım. Eyvallah.
Bir de şuradan çekiverirsen bizim hesabı.
Hemen abi. Ödeme en son yapıyorsun istiyorsan abi.
Şimdi yapalım. 4 Nutellalı, 2 de çay var üstte.
Buyur abi.
Her şeyi yanlış anlamışsın ya.
Buyur abim.
Yoğunluktan dolayı öyle yaptım.
Ben yumurta alayım oradan.
Sen yanlış anlamışsın.
Al enişte sağda.
Fazla fazla.
Sen daha yumurta soy bence.
Fazla yazalım.
Bence soy.
Gel gel. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın hayır. Ya bir tane yağ açtım be.
Aynen Ben şundan yiyeceğim.
Yiyecek mi abi? Tamam.
Hazır.
Sen 210 demiştin değil mi?
210.
Bak orada peynir gösteriyor.
400 abi toplam.
Peynirli mi?
Kart.
Yemiyorlarsa.
Tabii.
Vallahi fayanslı da olur bana. Fayanslı boyoz olur.
Fazla mı yazayım?
Abi onaylandı, afiyet olsun.
Ponçik mi? Tamam abi, şu sayaslı yumurtalılarını alalım biz ya. Burcu yiyecek mi? 3 tane. Ceza kestiler mi sana be?
Evet.
Harbiden mi?
Evet.
Allah belalarını vermesin. Amına koyayım, hem yediler.
Canlı yayındayım, ben pek bir şey söyleyemiyorum bu konuda abi.
<laughs> Canı sağ olsun, sıkıntı yok. Ben söyledim seni. <laughs> Abi bize 3 tane ver be şundan.
Hangisinden?
Yumurtalı peynirli.
Yumurtalı karışık marışık var ya.
Abi 3 tane.
Başka bir isteyen abi?
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Buyur abim. Fiş vereyim mi?
Gerek yok kardeşim.
Ha, bu arada ben cezayı ondan yemedim bu arada.
Onaylandı.
Onu söylemeyi unuttum.
Yo, sıkıntı yok.
Ben cezayı bundan yedim. Bu o an yoktu diye.
Biliyorum. Fiyat listesi dalgasına yemişsin.
Aynen öyle. Öyle bir şeyde
Saçmalık ama.
O olsa yazmayacaklardı yani.
ceza yemedim ben yani.
Saçmalık.
Doğru mu?
O olsa ben ne yedim, ondan yedim.
Al abi.
Başka bir şey bulacaklardı ya da.
Yok. O olmazsa başka bir şey bulacaklar.
İnsanların gıdını almak için.
Ben bilmiyorum orasını ama o olmazsa başka bir şey bulurlardı.
Neyse. Tebrik ederim Ticaret Bakanlığımıza.
Kardeşim hayırlı işlerin olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sıcak ne var ha? Hatırladım.